Bunu müzikli olarak okuyacağım. Senin dişin için dişin kırmızı elma. Bunu bu sefer müzikli okuyorum. Bugün ayın 15'i, 15 Ekim 2023. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Ona tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde direktmen sayfanıza geliyor. Bunu müzikli okuyorum. Bakayım nasıl. Ben de vurulmuşum derim ki sana. Ben de vurulmuşum derim ki sana. Niye bunu ben ses tonum müziğe uymuyor. Besteciler yapsın, müzik olarak herkes mal etsinler. Beğenenleri çıkıyor. Herkese mal etsinler. Bir daha baştan alıyorum. Ben de vurulmuşum derim ki sana. Doyamadım derim benzer kirazı. Senin için dişin kırmızı elma, kırmızı elma. Ben seni yiyende, yiyende doyamadım ki. Damağımda tadın diyemedim ki. Eşin benzerin yok, bambaşkasın ki. Tadın damağımda kaldı bildim ki. Senin eşin dişin kırmızı Elma. Senin dişin için kırmızı elma. Gökçeoğlu der ki, insan cahil ise onu çözemezsin, onu çözemezsin. O da deli ise, o da deli ise, laftan anlamaz, hayvandan düşüktür. Laftan anlamaz, hayvan da düşüktür. Senin için dişin kırmızı elma.